Şimdi Barış Yayınları'ndan güzel bir eşitsizlik sorusu var. Saatlik hızları 168, 112, 60 ve 48 olacak şekilde 4 araç aynı anda A noktasından B noktasına gidecekmiş. Araçlardan biri ilk 15 dakika içerisinde, yani 1 bölü 4 saat içerisinde. Şimdi 1 bölü 4 saat içerisinde dediği için 1 bölü 4'ten küçük de olabilir yani bu. 168 kilometre hızla giden zaten bu ilk 15 dakika içerisinde olmalı. 168'e böldüğünde ne gelir? 42. O zaman 42 kilometreden ne olacak? Küçük olacak. Çünkü gittiği süre 15'in altında. 42 küçük eşittir 15'te olabilir. Diğeri ikinci 15 dakika, yani 15 dakika ile 30 dakika arasında olacak. Bu hangisi olacak? 112 olan araç. 112'yi 4'e böldüğünde ne yapar? 4 kere 2 8 28 olur. En küçük. En fazla ne olur? 30 dakika gittiğinde 1 bölü 2 olur. O da 56 olur. Tabii şunlar eşitlik var. Ya 30 dakika ya 15 dakika olursa diye. Diğeri 30 ile 45 dakika arası olacak. Çünkü diğer 3. 45 dakika içinde diyor. O da 30 ile 45'e denk geliyor. Şimdi 30 dakika içinde giderse bu adam 30 kilometre yol alır. En küçük. Ee, 45'te de giderse 3 bölü 4 ya bu. Şurada ne olmuş olur? 45 olmuş olur. Sonuncusu 4 15 dakika içerisinde. Son 4-15 dakika içinde. 45 ile 60 dakika olacak bununki de. 45'i 3 bölü 4 ile çarptığında ne yapar? 36 yapar. En düşük 36. 60'ı neyle çarpacaksın? Şey, 1'i 48 ile çarptın, 48. Ha. Şimdi burada en geniş tanım aralığı almamız lazım olduğu için küçüklerden en büyüğünü seçmem lazım. 36. Sonra ne diyeceğiz? Diğerine de 42 mi seçeceğiz? Aynen 42 seçeceğiz. 42'den neydi? Küçüktü. En küçüğünü alacağız büyükte de. Bunlardan zaten toplam yol diyor ya. Büyük ondan küçüklerden en büyüğünü seçeceğiz. Çünkü 42 var, 56 var, 45 var, 48 var, 45 var. 42 almamız lazım. Küçüklerden de en büyüğünü seçmemiz lazım. O da 36 seçtik. Tamam, güzel. Aynen öyle. 36'yı seçtik. 42 seçtik. Bunları topla 2'ye böl ne yapar? 70, 78 yapar. 78'i 2'ye böl. X eksi 39 yaptı. Mutlak küçük eşittir. 39'un 42 olan uzaklığı ne? 3. Cevap ne oldu? Denizli oldu. Fena olmayan bir soruydu.